Hi YouTube, merhaba Pwiehh kanalı. Bugün sizlerle beraber Europa Universalis 4'te önce Tunus sonra Endelüs Krallığı olarak başladığımız serimize devam ediyoruz. 12. bölüm olması gerekiyor. Evet, kaydı kontrol ettim, gayet güzel. En son bir neler yaşamıştık hiç hatırlamıyorum. Ordularımız burada 90.000. Bir 30.000 daha basabilme gücümüz var fakat henüz basmayacağız. Ekonomimize darbe vurmamak amacıyla. Şu anda en güçlü 4. devletiz ordu sayısı olarak. Quality olarak bakarsak profesyonellikte hiç yokuz. Disiplinde %110'uz fakat herhangi bir advisor almamızla bu %115'lere çıkacak ve moralde de Leech şu anda gayet yüksek. Onun dışında dünyanın en güçlü ordusuyuz diyebiliriz. En son ID olarak defansif almıştık. Buradaki %15 morali kullanabilmek için. Ondan sonra bir adet maritime patlatırız veyahut humanist ya da religious patlatırız. Şu anda almış olduğumuz bölgelerin birçoğunu güzel bir şekilde Sünnileştirdik. Afrika'ya inmeyeceğim. Afrika taraflarına da inerek gayet güzel şeyler kazanabiliriz normalde. Fakat kullanmayacağım. Burada herhangi bir gücümüz var mı? Açıkçası çok gücümüz var. Bunu transferleyelim bakalım. Merchantlar. Aramız bozulmasın merchantlarla. Şöyle transferlemeye başladı. Bunun karşılığında Safi taraflarından Trade Wind aşağı doğru gidiyormuş. Kazandığımız paralar 135 dukaları bulmuş durumda. Tabii ki ticaret konusuna çok hakim olmadığımdan dolayı herhangi bir bilgim yok. Hani ticarete daha hakim birisine ki şu anda gayet <laughs> 6.54 moralimiz var. Moral ve disiplin konusunda parçalanamaz bir bütünlüğümüz var. Fransa geliyor Kastilya'ya karşı. Aragon'a karşı Aragon'a dalabiliriz aslında. Avusturya neden gelmiyor? Attitude toward enemies. Şöyle Cuenca'ya Macar ve Mantua ile uğraşmak durumunda kalacağız. Fakat gerekli fetihleri yaparız. Savaşımızı açalım. Direkt gel şöyle. Sen şuraya gir. Senin niye bir liderin yok? Heir'i ver. Heir'imiz ne durumda? 4-5-1 aslında gayet güzel. Ölmesini istemeyiz. Böyle oyun seslerini daha çok efektleri kısarsak.
Aynen, daha güzel olacaktır. Şöyle oyun hızını 4'e alalım. Bizim nerede donanmamız? Aslında burada da gayet hasarlı bir donanma. Böyle yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım. Şimdi de sesler düşük oldu. Bir tık daha arttıracağım. Şöyle. Şöyle bir 38 binlik ordu geldi. Buna bir saldırı düzenleyelim. 6.6 moral 110 disiplinle parçalanamaz bir ordu. Yani neredeyse 1.5 katı orduyu bile parçalayabiliyor. Zaragoza'ya ilerle. Legalizmi destekliyoruz. Tabii ki mistikizmi destekleyerek %10 ekstra moral kazanabiliriz. Hani bu %10 ekstra moralle çok güçlü bir ordumuz olur. 7.2 moral olur. Fakat onu henüz yapmayacağız. Donanmaya ne oldu? Donanma gayet güzel bir şekilde kendine geldi diye düşünüyorum. Şöyle yavaştan saldırılara başlayalım. Yukarı doğru çık. Aynen. Şurada bir parçalıyoruz. Naval moralimiz çok yüksek değil ama sayı olarak kazanıyoruz. Buraya çıkmışlar. Şöyle şuraya alalım. Güzel bir savaş daha yaşıyoruz. Sen aşağı inmeye bak. Barcelona'yı da aldık. Şöyle ilerleyelim. Hatta seni ikiye böl. Sen şöyle git. Ya da sen şöyle git. Sen şöyle git. Burada kayıp ettik. Evet, burada bayağı büyük bir donanma. O zaman Maritime'a ihtiyacımız var diyebiliriz. Sen şuraya gel. Hızlı bir şekilde. Çünkü Macar orduları da yardıma geldi. Güzel. Diplomatizde de yetiştik. Böyle Batalyavs diye bir yeri de şöyle bir saniye. Şunları da çıkartacağız. Evet, gördüğünüz gibi parçaladık yani. Biz ki El Endelüs ordusuyuz. Siz kafirler bizleri yenemezsiniz. Şöyle şurada yakalayıver. Aşağı in şöyle. Bunlar nereye gidiyor? Alman Maşa'ya. Gel abi şöyle. Gel sen de şöyle. Aynen. İki parça şeklinde yendik. Ve Macar ordusunu bitirdik. Sizler tamir olmaya bakın. Macaristan burada gayet büyümüş aslında.
Buralardan parça toprak alabiliyor muyuz? Aslında savaşa çağırsaydık çok daha büyük topraklar alabilirdik. Ki ben düşünmüyorum. Belki Mantua taraflarından toprak alabiliriz. Ama o da bayağı bir agresiflik verecektir. O zaman sizlerin başka elayınız... Keşke baksaydım yani. Çağırırdım Mantua'yı savaşa. İtalya taraflarına da çıkardık yavaş yavaş. Fakat şu kısımlara çıkacağım. Sen bir ilerle. Sen yavaş yavaş Macaristan taraflarına git bakalım. Güzel bir şarkı ver bize. Sen değilsin. Bu güzel. Sen de yardıma doğru gitmeye başla.
If you know the enemy and you know yourself, then you need not fear the result of 100 battles.
Aslında sen direkt peşte git.
You know yourself, but not the enemy. For every victory gained, you always
Sen de peşte yardıma git.
If you know neither the enemy nor yourself,
Sen şu orduyu bir parçala.
every battle.
Aynen. Şurada bir yenelim bakalım. Aa, yenemedik. Evet. Ordusal açıdan dengiz. Ama güç açısından parçalıyoruz. Donanma konusunda iyileştirmelere ihtiyacımız var. Aslında manpower'ımız iyi ama biraz basalım. Ondan sonra da şunları basalım ki daha güçlü bir donanma tutabilelim. Bir çıkartma yedik. Sen gel bakalım. Şunu parçaladık. Şunu bir yok edelim. Şimdi geri çekilelim. Sen gel bakalım şöyle. Space'de alıyoruz bir yandan. Bunu almayacağım. Yani şunu alabilirim belki ama. Abi ciddi misin ya? Şimdi şu alınabilir. Bunu almak istememin sebebi absolutizmimizi arttırmak. Onu aldıktan sonra her yerde indirme uygulayarak hem bir kısım ordumuz, bir kısım ekonomimiz darbe yerken absolutizmimiz artacak. Pest düşmüş. Şöyle Besarabya taraflarına <laughs> çıkmayalım. Ruslar var burada. Ne yapalım? Hırvatları saldırma. Transilvanya'ya gerek yok. Sen bize bir war reparation öde. Onun dışında Rusya ile aranı boz. Osmanlı yensin. Aynen. Şöyle bir anlaşma istiyorum senden. Pes'i kimse işgal etmiyor. Sen yukarı çık.
Yalnız bu olmaz. Sen bir şöyle çıkıver. Hayır. Yetiş. Donanmada da evet şurada bir kayıplar yaşadık. Donanma konusunda ne kaybı yaşadık? Evet, Navy'miz bayağı paramparça olmuş. O zaman Macaristan'dan şimdilik bir çekil. Neyse. Neyse. Comeback is real. Amirler niye disloyal bana ya? Bu anda arada admin puanları birikmiş. Cordoba'ya ver abi. TMS de bitmiş. Siz artık barış yapabilirsiniz. Sende para var mı? Para da var aslında sende. O zaman yukarıdaki kalenin de düşmesini bekleyelim. Bir yandan da buradaki kaleyi almaya bakalım. Mantua'daki. Orada oyun hızını 3'e alalım. Naval Force Limit'i 100'e dayamak istiyorum. Abi sen kimsin fethediyorsun ya? Yani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. 6.7 moral. Yendik sonunda. Artillery Combat Ability geldi. Tamam, bu da düştü. Sen hemen İberya'ya dönüşünü sağla. Tamam, biraz parayı keselim. Biraz daha keselim. Ama çok kestik. Tamam. 72 dukayı ver. Böylelikle bir elayı Avusturya kaldı. Osmanlı'nın Macaristan'a önünü açtık. Sen niye beyaz, siyah bayrak yedin ya? Bak burada 43 binlik bir geliyor. Geri çekilelim. Sen gel şöyle. Şimdi nereleri alacağız? Şimdi buralara bir çıkmak istiyorum. Aynı zamanda buralara da çıkmak istiyorum. Ama aynı anda ikisine çıkamıyorum gördüğüm kadarıyla.
Hence, to fight and conquer in all your battles is not supreme excellence. Supreme excellence consists in breaking the fighting.
Şu şekilde çıkabiliriz. Napoli 118 yiyor. Napoli'nin elayları kim? Kimseyle elayı yok. Ha. Şöyle bir A kuralım. Songay mı kuruldu aşağıda? Bir şeyler oldu ama. Sen yukarı doğru gel. Abi gelin şöyle.
Barcelona'da düştü. Ya gelsenize ordular. Sen barış. Sen kabul etmiyorsun. Bir hızlı hızlı gelin. Şöyle şurası kaç? Burası iyi getiriyor aslında. Şöyle harcayalım. Niye korlayamıyoruz? Savaştayız diye. Ne oldu, bir korktun yarram. Dur şimdi sen bir çekil. Oyun çok yavaş. Şöyle Barcelona'ya bir inelim. Aslında hızlı bir şekilde İtalya taraflarına çıkmak yerine İberya'dan atabiliyor muyuz? Evet, İberya'dan neredeyse atıyoruz. Evet, güzel. Sen şimdi seni şuraya gönderiyorum. Admin puanları birikti. Ver abi şuralara. Yanlış yere bastık ama şöyle 34 development olsun. Gayet güzel yani. İberya'daki en güçlü yer. Londra 38, Paris 35, Konstantiniye İstanbul 40. Şimdi siz oldunuz mu? Siz bir aşağı doğru gelin bakalım. Dur dur dur. Zaragoza, Zaragoza. Değil mi? Şöyle bir Endülüs ordularının, Müslüman ordularının güçlerini görsünler ya. Sen bir aşağı doğru iner misin rica etsem? Sen de Cuenca'yı almaya bak. Top atışına tutalım burayı. Kaç dakika olmuş? 14 dakika olmuş daha. Mantua'yı da savaştan bir çıkartırsak. Ver abi konuyu lootlayalım. Sen Mantua. Nasıl şurayı alırsak tamamdır. Ki biz savaşta zaten galiba. Aynen. Tuscany ile. Sen şöyle ilerlemeye bak.
Çok. Yani bütün parayı verdik neredeyse. Mantua. Bizim buradaki diğer orduyu da çıkaralım yukarıya. Daha bu kısımlara inmemiz gerekecek. Hayır, seni yapmayacağım. Aynen. Bir tık altın bile vermiyorsun ama. Ne oldu ya bu? Barışmıyor muyuz? Buralar Aragon'un mu? Buralar Aragon'unmuş ya. Farkında bile değilim. O zaman sen bir ilerle. Sen de ilerlemeye bak. Sen şuraları bir toplayıver. Ben de bir saattir sanıyorum Aragon'u işgal ediyorum ya. Production. Çok güzel production'lar var. Şöyle bir tanesini alalım. Aşağıdaki sen dolaşıyorsun. Sen dolaşıver. Siz şuralarda beklemede kalın. Şuraları da alalım. Güzel. Manpower topladık. Siz şuraya gelin. Teknoloji geliyor. O yüzden karışmayacağım. Oldu mu şimdi ya? Yani. Sen geri çekilebiliyor musun? Çekil Zaragoza'ya. Senin bir intikamını alalım. Genoa da bitmiş. Evet. Barış'a artık. Barış'a tamam diyor. Sen gel bakalım. Şöyle güzel bir Endülüs kurmuş olalım. Fransızları da tokatlayacağız. Admin'e henüz gerek yok. Şöyle basalım. Artık otonomiyi artıya basmayacağım. Eksiye basmam gerekiyor. Artıya basınca absolutizm azalıyor bildiğiniz gibi. Böyle güzel güzel production'lara basalım. Siz geri çekinin. Sen şuraya gel. Sen şuraya gel. Sen Cordoba'ya gel bakalım. Artık bizim rival'ımız değil. İberya'nın doğu kısmını toparladık. Fakat şöyle bir şey yapacağım. Sizi kısacağım. Sen ve sen hariç isyan çıkabilecek bölgeler. Bunlar daha güzel para kazanabilelim diye.
Advisor'lar aslında çok fazla para yiyor. Yani 20-33 duka harcıyoruz. Akkoyunlu mu? Burada Ardalan çıkmış. Persler burada. Transoxiana. Azıcık da Doğu'yu izleyelim. Burada Mançu biraz daha toprak almış. Çin taraflarında savaşlar sürüyor. Hindistan'da çok bir artış yok. Ver abi. National Tax'ı ver. Evet, 142'leri gördü ekonomimiz. Şimdi oturup para biriktireceğiz. Hatta sana bir diyet miyet bir şey yapamıyor muyuz ya? Ver abi. Ver. Bir toprak amirlere ver. Şöyle bir kendine gelsin ya azıcık ekonomi. Taxation'da bir şey yok ama production'da çok yüksek yerler var. Oralara bastık. Manufacture'ı basmam gerekiyor. Neredeyse 10 tane bastığımda bir 5-6 duka kazanacağım. Onun dışında force limit de basmam gerekiyor. 97 olmuş force limit. Ya utanın ya. Gerçekten utanın. Siz koskoca Endülüs ordusunun donanmasısınız ama yok. Yani kıçı kırık bir Aragon'a yenildiniz. Bu arada bölümü burada noktalayacağım. Bu bölümde kısa bir özetlemek gerekirse çok fazla kale var. Aragon'u yenerek Aragon'u artık İtalya'ya attık. Bir sonraki savaşta ise şurayı, şuraları, buraya çıkarım diye belki bir claim atıyordum ama vazgeçtim. İberya'dan atmayı öngördük. Artık şuraları ve şu kısımları toplayarak İtalya taraflarına da çıkmaya başlayacağım. Fransızlarda savaşlar var. Sen hızlı bir şekilde geri dön. Belki bir sonraki savaşta Portekiz ya da Kastilya savaşı çıkacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa abone olmayı unutmayın. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.